İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün yirmi iki Mart iki bin on üç Cuma, günün öne çıkan gelişmeleriyle T V elli sekiz ana haber başlıyor. Başbakanın talimatıyla tüm yurtta başlatılan kentsel dönüşüm projesinin Sivas ayağındaysa Turkuaz projesi. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün yirmi iki Mart iki bin on üç Cuma, günün öne çıkan gelişmeleriyle T V elli sekiz ana haber başlıyor. Başbakanın talimatıyla tüm yurtta başlatılan kentsel dönüşüm projesinin Sivas ayağındaysa Turkuaz projesi.
Kentsel dönüşüm farkındalığı Cumhuriyet Üniversitesi'nde konuşuldu. Cumhuriyet Üniversitesi Geomatik Bölümü tarafından organize edilen programda kentsel dönüşüm farkındalığı anlatıldı. Kültür Merkezi'nde düzenlenen programın açış konuşmasını Vali Yardımcısı Mustafa Aydın ve Rektör Faruk Kocacık yaptı.
Ekonomik, fiziksel, işlevsel ya da çevresel açılardan bozulmuş bir kentsel alanın devletin bilinçli müdahalesi sonucu koşullarının bütünleşik yaklaşımlarla iyileştirilmesine yönelik olarak uygulanan politika, plan, program ve projelerin tümünü kapsayan bir uygulama sürecidir.
Kentlerin dönüşümünde onların tarihsel ve kültürel kimliklerini unutmamak gerekiyor. Çünkü tarihsel ve kültürel kimlikleri kentlerimizin bizim belleklerimizdir. Bu çerçevede hepimize büyük görev düşüyor.
Protokol konuşmalarının ardından panele geçildi. Panelin moderatörlüğünü ise Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Muaz Uzun'un üniversiteden hocası da olan Okan Üniversitesi Geomatik Bölümü Başkanı Profesör Doktor Enver Ülger yaptı. Ülger hem kentsel dönüşüm projesinden bahsetti hem de Muaz Uzun'a övgüler yağdırdı.
Ben diyor bir parsel veremiyorsam herhangi bir nedenle diyor, olması ve teknik ve hukuki nedenlerle müstakil parsel veremiyorsam ne yaparım diyor, hisselendiririm ve bir de diyor kat mülkiyetini esas bunu uygulama yaparım. Şimdi buradaki olay nedir? Sorun tescil şartı olmasından kaynaklanıyor. Tescil edilmeyen hiçbir şey geçerli değil de onun için. Kendisine tekrar çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki Sivas'a gelmiş ve bu projelerin de uğraşıyor diye düşünüyorum. Çok çalışkan, çok iyi insan, bir arkadaş ve Sivas'ta umarım Yani özür dileyerek söylüyorum, onu değerli dileyerek söylüyorum. Bildiğinizi biliyorum ama.
Ülger'in ardından kürsüye öğrencisi Belediye Başkan Yardımcısı Muaz Uzun geldi. Turkuaz'ı ve kentsel dönüşüm projesini anlattı.
Çarpık ve plansız kentleşmeyi düzenli hale getirecek olan kentsel dönüşüm, kentlerin yeni bir anlayışla ele alınarak yeniden planlanması, yapılanması, halkın rahat, huzurlu, güvenli konutlarda ikamet etmesi, sosyal donatı alanlarıyla ve şehir yeşil alanlarıyla sağlıklı çevrede yaşayabilmesi için daha modern, çağdaş bir kent oluşturmak açısından kentsel dönüşüm projeleri vazgeçilmez bir argüman haline gelmiştir.
Panelde daha sonra sırasıyla İstanbul Teknik Üniversitesi Geomatik Bölümü Başkanı Profesör Doktor Tahsin Yomralıoğlu ve İstanbul Metropol Planlama ve Koordinasyon Merkezi Plan Koordinatörü Doktor Özdemir Sönmez söz aldı.
Bugün öyle bir süreçten geçiyoruz ki kentsel dönüşüm yapmayan belediye sanki görevini yapmıyormuş gibi gözüküyor. Belediyelerde psikolojik de bir baskı var.
Fiziksel açıdan mı, sosyal açıdan mı, ekonomik açıdan mı yaptığımızı iyi analiz edip iyi karar vermek lazım ki ondan sonra kullanacağımız yöntem ve ondan sonra kentsel dönüşümde olmazsa olmaz yanı katılım eksik olmasın ki kentsel dönüşüm gerçekten bir uzlaşmayla, bir e, disiplinler arası iş bölümüyle ve işbirliğiyle birlikte hazırlanabilsin.
Panelin son bölümünde konuşan Sivas Belediye Başkanı Doğan Ürgüp de Turkuaz projesiyle ilgili gelinen son durumla ilgili bilgiler verdi.
Değerli hocam, burada herkes hakkına razı olmuyor. Şimdi şehirde bir de haksız, çok az da olsa menfaatinin üç katı, beş katı, on katı, hatta daha fazlasını isteyen tiplemeler var. Bunların şehrin önünde engel olmalarını kesinlikle engelleyebilecek iradeyi ortaya koymak durumundayız. Biz eski sanayiye girmeden metrekaresi bin lira yapmıyordu eski sanayinin. Şu anda iki bin, iki bin beş yüz, üç bin beş yüz, dört bin iki yüzlere kadar değerlemede vermiş olduğumuz bu alanları iki altmış beş kat sayısı ki mucidi hocammış, Allah razı olsun hocamdan. Bu çok doğru bir sistemdir. Yani A V M'den iki yüz trilyon üzerine bir değer ortaya çıkıyor. Otelden yetmiş trilyon üzerine bir değer ortaya çıkıyor. Ve toplam proje bedeli beş yüz otuz trilyon civarında bir değere kavuşuyor. Bunu mülkiyet sahibindeki bütün alanlara dağıtıyoruz. Yolları da yine belediye kendi uhdesinde değerlendirip yüzde yirmi civarında olan e, oranını yüzde kırka çıkarıyor. üç dört puan da kamulaştırma aldık. Aynı hak sahipliğini belediye de kazanıyor. Hocam zaten bir kaybımız söz konusu değil ki. Bu iki altmış beşi belediyenin oranlarıyla da çarparak elde ediyorsunuz.
Kentsel dönüşümün öneminden bahseden Ürgüp, panel sonunda konuşmacılara çeşitli hediyeler verdi.
Nevruz ve Hazreti Ali'nin doğumu nedeniyle Sivas Cem Vakfı Şubesi'nde program düzenlendi. Programda lokma dağıtılmasının ardından Hazreti Ali ile ilgili deyişler söylendi, dualar okundu ve semah dönüldü.